Merhaba arkadaşlar, ben Necati. Bugün sizlere Minecraft Pocket Edition'da nasıl mod yüklenir onu göstereceğim. Ee, bunun için ihtiyacımız olanlardan bir tanesi Block Launcher. Ee, bunu Google Play Store'dan indirebilirsiniz. Ee, sanırım şu an hala duruyor, emin değilim ama kaldırılmadı sanırım. Bir de Mods for P iki. Bir dakika, nasıl gösterebilirim? Bir dakika. Şurada gördüğünüz gibi Mods for Pocket Edition iki. Bunu da Google Play Store'dan indiriyorsunuz. Böyle mavi bir baloncuk simgesi olacak. Bunun biri de var. Ben onu da seviyorum. O da şu. Nerede? Hı. Bunda da sevdiğim bir mod var. Hemen bunu atalım bana. İşte bunda da sevdiğim modlar var. Her neyse. İşte şimdi nasıl mod yüklenir ona geçelim. Buna giriyoruz. Mod diyoruz. Sürümü seçiyoruz. Benim sekiz nokta bir. Buradan mesela istediğinize tıklıyorsunuz. Hmm. Bir dakika, güzel bir mod bulalım. Ne bulalım? Bir dakika, şurada görmüştüm sanırım bir şey. Nerede ya? Hmm. Walk faster, hızlı koşma. Hemen yükleyelim. Dedik. Hmm. Neyse, şimdilik yeter herhalde bir tane. Block Launcher'a giriyoruz. Böyle bir şey çıkarsa Return, Return normal diyoruz. Bu mod yüklemeden çıkmaz. Bekliyoruz. Açılacak kendisi. Hı. Şuradaki İngiliz anahtarına tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yukarıda bir İngiliz anahtarı var. Tıklıyoruz. Ee, buradan Patch Mods in Game'e tıklıyoruz. Mesela şunları bir kapatalım bir dakika. Öyle göstereyim size. Yanlış kapatıyorum. Hı. Mesela biz Fast Flames Walk Faster'ı yüklemiştik. Enable yapıyoruz üstüne tıklayıp. Mesela o şu an oldu. Ondan sonra Climbing modu yapalım. Tırmanma modu. Bunun hepsini indirebilirsiniz oralardan. Gösterdiğim şeyler. Ee, başlayalım hemen. Mesela bu. Giriyoruz. Ama bu akşam. Gündüz bir şey girelim. Hem de survival olsun. Mesela bu. Benim Ant diye bir arkadaşım vardı. Ben ona parkur yaptım. Hı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, normalden daha hızlı gidiyoruz. Mod yüklediğimiz için. Artı bir de tırmanma modumuz vardı. O çalışıyor bakalım. Görmüş olduğunuz gibi çalışıyor.
Şöyle. Arkadaşlar bir sonraki bölümde belki parkur yaparım size. İşte görmüş olduğunuz gibi hızlıca kesitler. Modlar da böyle. Çok güzel modlar var. Neyse arkadaşlar, bugünlük bir tanıtım videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi eğlenceler.